Şüpheci. Vesveseci ve şüphecilerden birisi İbn-i Akil'in fıkıh meclisine geldi. Oturunca fakihe, defalarca suya dalıp çıkıyorum. Buna rağmen yine de acaba temizlendim mi yoksa temizlenmedim mi diye şüphe ediyorum. Bu konuda görüşün, fikrin nedir dedi. İbn-i Akil, hadi git, namaz senden düştü. Namaz sana farz değildir dedi. Adam hayretler içinde kaldı ve ona, bu nasıl olur dedi. İbn-i Akil de, Peygamber aleyhissalatü vesselam, 3 kişiden kalem kaldırıldı. Sevap ve günahı yazılmaz. İyileşinceye kadar deliden, uyanıncaya kadar uyuyan kişiden, bülûğ çağına erinceye kadar çocuktan. Kim defalarca suya dalar da senin gibi hala guslettim mi, etmedim mi, temizlendim mi, temizlenmedim mi diye şüphe ederse o kesinlikle delidir dedi.